Yeryüzüne elif elif dizilen, sanki nur kümesinden dökülen, el bağlayıp kıbleye dönen uzun ve yüce minareler. Seslenin kulaklar hakkı bilsin. Gök kulak açıp dinlesin. Yer titresin, sarsılıp inlesin. Gölgesinde ceme çağıran minareler. Bak nasıl dinliyor ortalık Allah bir. Aşk için toplanır nur yüzlü insanlar. Haykırışlar birdir, o da tek bir. Dinin müezzinidir minareler. Kubbe yanına dizilmişler, bazı altı bazı birdirler. Daveti görev bilirler, beş vakit haykıran minareler.